Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirli sosisli kroketin nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle sosisleri tencereye koyup üzerlerine bir su bardağı su, az bir miktar tuz ekleyip yaklaşık 5 dakika kadar haşlayalım. Ardından kullanacağımız sosislerin sayısı kadar kaşar peyniri keselim. Peyniri sosislerin boyutu ve kalınlığı kadar kesmeye özen gösterelim. Haşlanan sosisleri soğuması için bir tabağa aktaralım. Hamurunu hazırlamak için kabımıza 1 su bardağı tepeleme un, 1 yemek kaşığı şeker, birer çay kaşığı silme tuz ve kabartma tozu, 1 adet yumurta ekleyelim. Ve 1 su bardağından 2 parmak eksik sütü azar azar ilave edip çırpma teli ile iyice karıştıralım. Akışkan bir hamur elde edelim. Hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. Çöp şişimize önce bir adet sosis, ardından bir adet kaşar peyniri geçirelim. Çöp şişlerim uzun olduğu için bıçak yardımı ile kesip istediğim boyuta getiriyorum.
Daha sonra hamurumuzun içine batırıp çevirerek her tarafına gelecek şekilde bulayalım. Ardından galeta ununa iyice bulayalım. Elimizle çok hafif bastırarak düzleştirelim. Hepsini aynı işlemden geçirelim. Daha sonra buzluğa alıp yaklaşık 15 dakika dinlendirelim. Sonra buzluktan alıp iyice kızdırdığımız yağa ekleyelim. Kızarınca çevirelim. Her tarafı iyice kızarınca havlu kağıt serilmiş tabağımıza alalım. Sonra üzerlerine ketçap ve mayonez sıkalım. Evet, peynirli sosisli kroketlerimiz sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.